Bayanlar baylar, Makaron T V'den bendeniz Ufuk'tan hepinize merhabalar. Yine güzel bir video ile tekrardan karşınızdayız. Bugünkü videomuzda çok ilginç bir deney gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Patates ve tuzlu sudan elektrik akımı almayı deneyeceğiz. Bunun için malzemelerimiz neler? İlk önce patatesi denemek istiyorum. Hakikaten çok ilginç. İki tane patatesimiz var. İki tane göründüğü gibi şöyle bakır çubuğumuz var patatese batıracağımız. İki tane de çinko çubuğumuz var. Hemen onları da göstereyim size. Bir tane kablomuz ve bir tane de enerji alıp almadığımızı görmemizi sağlayacak bir tane dijital saatimiz var arkadaşlar. Şimdi bu plaka çubukları patatese batıracağız. Kablo aracılığıyla saate bağlayacağız. Bakalım patates yardımıyla dijital saatimiz çalışacak mı? Hadi deneyelim. Öncelikle çinko çubuğumuzu batırıyoruz. Hemen ilk önce bakır çubuğumuzu batırıyoruz. Hemen yanına aynı mesafede çinko çubuğumuz. Aynı işlemi diğer patatesimize de uygulayalım hemen. Çinkomuzu da batıralım. Evet. Daha sonra arkadaşlar buradaki kablomuzu buradaki çinko çubuğun içinden geçirmemiz gerekiyor. Şöyle ucunu biraz düzleştirelim ki çabuk girsin. Bunu buraya geçirdikten sonra çıkmaması için şöyle bir bağlayalım. Evet. Diğer ucumuzu da bu sefer diğer patatese batırdığımız arkadaşlar bakır çubuğa bağlıyorum. Evet. Buradaki çinkoya, buradaki bakır çubuğa plakalarımızı bağladık. Şimdi yapmamız gereken arkadaşlar diğer kalan bakır ve çinko çubuğa saati bağlayıp çalışıp çalışmadığını görmek. Kırmızı kablomuzu şöyle saati de öne koyalım. Evet, kırmızı kablomuzu bakır çubuğumuza, yine ucunu düzleştirmemiz gerekiyor.
Siyah kablomuzu da arkadaşlar çinko çubuğumuza bağlıyoruz. Bu arada saati de görmeniz açısından bağlamadan önce şöyle yapalım. Ve saatimiz çalışıyor arkadaşlar. <laughs> Evet, patatesten enerji almak işte bu kadar kolay. Saati on iki olarak gösteriyor. Ayarlayabiliriz. Saat ayarlanabiliyor arkadaşlar buradan. Ayarını da yapabiliriz. <laughs> Patatesle çalışan saatimiz. Patatesle denedik. Bakalım tuzlu su ile bu saati çalıştırabilecek miyiz? Hadi ikinci deneye geçelim. Evet arkadaşlar, sıra geldi ikinci deneyimize. Az önce patates ile yapmış olduğumuz işlemi bu sefer tuzlu suyla yapmayı deneyeceğiz. Bakalım bu dijital saatimiz tuzlu su ile çalışacak mı? Bunun için malzemelerimiz neler? İki tane plastik bardağa su doldurdum ve tuzumuz var arkadaşlar. İkisine de eşit miktarda tuz dökmeye çalışacağım. Evet, biraz daha, biraz daha, biraz daha. Biraz daha dökelim. Sanırım bu kadar yeterli. Şimdi aynı tuzu ikinci bardağımıza dökelim. Döküyoruz. Döküyoruz. Evet. Bunun için de yeterli tuz koyduk. Tuzlarımızı koyduktan sonra arkadaşlar biraz karıştıralım ki içerisindeki tuz suda erisin. Tamamıyla bir tuzlu su yapalım. Biraz böyle karıştırıyoruz.
Bu arada da hatırlatmamda fayda var. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hala kanalımıza abone olmadıysanız da kanalımıza abone olup bizleri şereflendirirseniz çok mutlu oluruz. Yeni bir kanalız, büyüyeceğiz. Daha çok abonemiz olacak. Daha çok güzel videolarımız gelecek sizlerle birlikte. Çok ilginç deneyler yapacağız. Sokak röportajlarımız olacak. Daha binlercesi bu kanalda, daha doğrusu yüzlercesi bu kanalda sizlerle beraber olacak. Evet, suyumuzu da karıştırdıktan sonra az önce patatese uygulamış olduğumuz işlemi bu sefer tuzlu suya uygulayalım bakalım. Yine aynı şekilde çinko ve bakır plaklarımızı tuzlu suyumuzun içerisine ayrı ayrı koyalım. Değmeyecek şekilde. Sonrasında da yine siyah ve kırmızı kablo olarak bağladığımız çinko ve bakır plakalarımızı tuzlu suyumuzun içerisine koyalım. Evet, tabi ayrı ayrı bardaklara konulması gerekiyor arkadaşlar. Evet, işte bu. <laughs> Az önce patateste denediğimiz saatimiz arkadaşlar tuzlu suyla da çalışıyor. Tabii ki plakaların birbirine değmemesi için şu anda uğraşıyorum. Evet, plakalar birbirine değmiyor ve saatimiz çalışıyor arkadaşlar. Bakalım. Evet. Asitli olan meyvelerden, portakal gibi, mandalina gibi, kivi gibi e, meyvelerden bu şekilde enerji alabiliyoruz arkadaşlar. Aynı zamanda tuzlu sudan da enerji alabildiğimizi, en azından dijital bir saati çalıştıracak kadar enerji alabildiğimizi buradaki deneyle kanıtlamış, ispatlamış oluyoruz. Az önce söylemiş olduğum gibi birbirinden güzel deneyler bu kanalda sizler için gelmeye devam edecek. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Esen kalın. Bay bay.